İskenderun Belediyesi kent trafiğini rahatlatmak ve şehir estetiğini artırmak amacıyla Adliye Kavşağı'nda kapsamlı bir yol genişletme ve çevre düzenlemesi çalışması başlattı. İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez çalışmalara ilişkin yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi.
İskenderun'daki Adliye Kavşağı'nın yeniden düzenleme çalışmalarına başladık. Gördüğünüz genişleme alanı yola doğru katılacak. Karşı tarafta Şeker istikametinden gelen araçlarımız gördüğünüz gibi göbeğe dönüyor. Göbekten tekrar Şeker istikametine dönecek olacak zaten. Şu anda karşıda park edilmiş araçların olduğu bölümde bir tane G dönüşü yapacak. Körfez istikametinden gelen araçlar kavşağa girmeden direkt kısa dönüşte tekrar Deniz Alayı istikametine gidebilecekler. Hatay İş Merkezi'ndeki çalışmamızda da Karaağaç mevkiinden gelen araçların yine göbeğe girmeden Deniz Alayı istikametine devam edecekler. Üniversitenin giriş kapısından itibaren yan tarafta bir yol genişletme çalışmalarımız oluyor. Şu anda trafiğin tıkanıklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yolumuz sadece iki şerit. Yan taraftaki çalışmayla beraber bizim yol genişliğimiz 4 şeride çıkıyor. Yine İskenderun istikametinden gelip şuradan dönüp Primal'ın önünden aşağıya gitmek isteyen araçlarımıza da bir tane C girişi yapıyoruz. Hemen kısa dönüşle beraber kavşağa girmeden Primal'ın önünde kendini atıyor. Aynı şekilde fark edeceğiniz gibi yan tarafta Primal'ın ön tarafında da kaldırımın olduğu alan yolu daraltmakta. Orada da iki şeritli bir yol açarak İskenderun'da Adliye Kavşağı dediğimiz bir alanı rahatlatmış olacağız. Belediye başkanı sıfatıyla değil, İskenderun olarak Hatay'ın her ilçesine yaptığı eşit hizmeti yapan Sayın Öntürk'e buradan İskenderun adına tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yeni İskenderun'la yakında hazır olun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun şimdi.